Merhabalar, ben Binnur Duman. Kocaeli Gölcük Piyalepaşa İlkokulu sınıf öğretmeniyim. Matematiğin hayatımızın ayrılmaz bir parçası olduğunu öğrencilerimize gösterme hedefiyle farklı şehirlerden öğretmen arkadaşlarımla birlikte yola çıktığımız projemizde daima işbirliği içinde öğrencilerimizle birçok etkinlik gerçekleştirdik. Dünyaya matematik gözüyle bakarken farklı şeyler keşfettik. Öğrencilerimize teknoloji kullanımı yanında eğlenerek de öğrenebileceğimizi gösterdik. Salgın süresince kimi zaman uzaktan, kimi zaman yüz yüze çok çalıştık. Birlikte harika bir projeye imza attık. Başta projede birlikte çalışmaktan büyük mutluluk duyduğum ortaklarıma, her etkinliği azimle yapan sevgili öğrencilerimize ve uzaktan eğitimde bizleri yalnız bırakmayan değerli velilerimize çok teşekkür ediyorum. Bizler öğrenciliği hiç bitmeyen eTwinner'larız. Hayatın matematiğini öğrenmeye devam.